Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Oyun Merkezi. Oyun Merkezi'ne hoş geldiniz. Neden sesim kısık arkadaşlar? Şu anda da gördüğünüz gibi önceki videoyu çektim. Editledim. Ne fark ettim? Ses yok. Konuşmadım. Ve gittik. Bu kadar. Bu kadar ve set çektik üstümüze. Yani yazık günah oldu ve bu kadar da maden oldu. Yani arkadaşlar yazık değil mi ya? Yorumlara yazın. Neyse. İkinci bölüm ise bugün ev yapacağız. İkinci bölüm değil bu ya. Bu aslında üçüncü bölüm. Ama videoda ses olmadığı için direkt şey. Alalım şuradan 3 tane balta yapalım da bari şey kazarız. Ağaç. Neyse şunları kıralım da. Yani izlenmeyecek ama atmayacağım. Yani boş izlenmeyecek, boş boşuna da hevesim kırılacak yani. Ama şu an gün 3'teyiz. Gün uyuyalım direkt. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Ya çok kötü oldu ya. Ama evimizi ne yapacağız? Gel. Kürek yapalım bir tane. Hop. Evet arkadaşlar, kırdık şurayı. Normal ağaçlar gerekiyordu da. Şunlar gelsin, bu güzel. Taş merdiveni gelsin. <gasps> Ödüm koptu lan. Orası lav yeri mi? Aa. Ben lav yeri oldum. Bayağı kazdık. Şunu da alalım. Gidelim. Tamam, çok küçük oldum.
Evimiz şöyle mi? Şimdi şuradan. Neyse ilk önce şunu bir koyalım bakalım ne yapıyorsun sen? Ha, anladım. Sen ne yapıyorsun? Sen bir şey yapıyorsun. Bu çok iyi böyle. Döşeme, döşeme. Al döşeme. Tekine. Bunu döşüyor musun? Seni kıralım şimdi abicim. Bize ilk önce sen bir git, sen bir gel. Aynen. 1, 2, 3, 4. Allah. Aynen 1, 2, 3, 4. Allah. 1, 2, 3, 4. Ya bizim her seferinde canımızın gitmesi zorunda mı? 2, 3 oldu. Ya. Şimdi aldık ya. Şimdi sen gel şöyle. Yetmeyecek ama biliyorum. Şöyle. Hepsi giriş şuradan olacak. Şuradan iki kapı. Abi bizim hiç kullanmadık. Şurası kapalı olacak. Şöyle aynen. Arkadaşlar bu ilk gecenin hayatta kalmayı yani hiçbir şey beklemeyin. Zaten bekliyorsunuz. Şimdi izlemeyecek. Bize yorum atmayacaksınız, like atmayacaksınız. En önemlisi izlenmeyecek bu. Yani kimse karşısına çıkacak. Neden? Çünkü shortslarım çok izleniyor. Ama ve lakin kimsenin karşısına çıkmayacak. Sıkıntımız o işte. Neyse umurumda bile değil. Gel bakayım Habibi. Ulan tek kılçıksız koyduk ya, helal olsun bize lan. Arkadaşlar ben bir şey diyeceğim size. Ne diyeceğim biliyor musunuz? Şimdi arkadaşlar hani ben kullandığım uygulamanın şey nasıl diyeyim hani kayıt yaptığım uygulama maksimum kayıt olmadığım için onu. Evet arkadaşlar geri geldim. Geri gelmedim. Geri geldim. Lan zaten o doğru yazıyor. Bizim yalnız taşla kazmamız lazım. Ha. Ay taş demişim. Kum. Bu nasıl bir dermandır? Aha hemen taş. Hemen. Ve arkadaşlar geri geldim ve yanlışlıkla maden yaptık. Hayır hayır, kır şunu kır.
Akşam olmuş lan. Çaba istiyor, çaba. Çalışacaksın, çalışacaksın, çabalayacaksın da. Şey yok, kum yok. Gidelim kum bulalım da deniz yok ki lan. Ne oluyor abi lan, ne? Çok güzel maden. Buraya aklım onu çok şaşırdım. Şimdi tek artı 10 tane topladık. Bayağı bir topladık ya. Vallahi 1,5 kalplik şu an canımız var. Bir vursalar. Şimdi abicim sen buraya, sen de buraya. Ben bir yemek yiyeyim. Yemek yok lan. Sonra Creeper geldi. Creeper'lar yanmıyor bir de. Neyse arkadaşlar şunlar olunca geliyorum. Evet arkadaşlar, bekleye bekleye aç olduk. Ve hava karardı. Bir dakika, şu an alıyor mu acaba? Çok merak ettim arkadaşlar. Ben de alıyor. Hohoyt. Mikrofon alıyor şu an. Sıkıntı yok. Camlarımız, camlar. Göre sandığımıza da koyalım. Koy koy. Bu arada demir set olduk ya, ondan çok mutluyum. Bir tane kalkan alalım. Ondan sonra cima ise aynen bunlardan alacağız. Ama ve lakin ilk önce bir kapı yapalım. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar bu video en az 32.500 like gelecek değil mi? Hiçbir zaman gelmeyecek olan o like sayısı. Ekrana ne oldu abi ya? Siz bu havayı sevdiniz mi? Ben de sevmedim. Biz de sevmedik arkadaşlar. Duydum sesinizi. Şimdi abicim, bizim bu kadar var.
Kop. 16 tane bir cece yaramayacak. Bizim şurada taşlarımız var mı? Umarım vardır. Ya gene mi taş kazacağız? Lanet olsun şimdi. Taş kazacağız. Aha. Sıfır şuna şuna. Arkadaşlar bu kırılana kadar taş kazacağım. Oynat bakalım. Bum dedik. 84 tane yaptık. Güzel. Zararsız. Bayağı yaptık ama değer ya. Umarım yapabiliriz. Ve arkadaşlar evimiz bitti. Evimizin kapısını da koyduk. Evimizin girişi böyle. Yani evimiz bence güzel oldu ya. Uğraştık değil. Evimizin gelişmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlara 1 yazın. Eğer evi beğendiyseniz yorumlara 2 yazın. Hepinizi seviyorum. 3. bölüme kadar mutlu kalın, sağlıcakla kalın. Görüşürüz.